Sanırım bu işi çözmem birazcık zaman alacak. Evet. Umarım keyfiniz yerinde. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur ve güzel bir günün ortasında bu videoya denk gelmişsinizdir. Kahvemiz var. Bizi ayakta tutacak en önemli etken. Pekala, en son nerede kalmıştık? En son diyetin son günündeydik. Evet, farkındayım. O videoda birazcık şikayetlendim. Her şeyden şikayetlendim. Ağırlıklarımın düşmesinden, hasta olmamdan vesaire. Şu an bu dönemin birinci haftasındayız. Yani 6. gündeyiz. Süreç nasıl ilerliyor? Kısaca bahsedeyim. Son videoda kalorileri bir anda absürt bir şekilde arttırmayacağımdan söz etmiştim. Bunun nedenini de açıklamıştım. Ama ben diyeti bitirir bitirmez gerçekten kıtlıktan çıkmış gibi yemek yemeye başladım. Ve hani bunları cheat'e dönüştürmemek için, sürekli cheat yememek için doğal olarak yediğim pirinci vesaire arttırmaya çalıştım. Şu an 4500 kalori alıyorum ama aslında 4500 kalori alıyormuş gibi hissetmiyorum. Yani bir insan nasıl 4500 kalori alıp gece hala aç uyuyabilir? İnanın bilmiyorum. Hala diyet kafasındayım çünkü. Bu çok güzel bir şey. O yüzden şikayetlenmenin çok da bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Umarım önümüzdeki 3 ay boyunca bu his bizimle yol almaya devam eder. Evet, şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün ya bacak ya sırt yapacağız. Emin değilim. Ama büyük ihtimalle sırt yapacağız. Bir önce bir video çektim. Bacak videosu. Aslında gayet güzel bir videoydu. Yani eve gelip böyle editlemek için sabırsızlanıyordum. Ama sonrasında şunu fark ettim. Videonun yarısına kadar mikrofonu kapalı unutmuşum. O yüzden sürekli olarak şu mavi ışığın yanıp yanmadığına bakarsam videolarda bunun nedenini anlayın. Gerçekten evlat acısı gibi bir acı. Tamam, şimdi saatimiz 4.30. McFit saat 8'de kapanıyor. Benim buradan McFit'e gitmem yaklaşık 1 saat çünkü dağda oturuyorum. Dolayısıyla hemen bir pre-workout öğünü yiyip sonrasında idmana yol alacağız. Şimdi ne hazırlayacağız? Herhalde 6 yaşında yediğim yemek, yumurtalı ekmek. Hayır, özenti değilim. Sadece canım çekti. Şimdi evet, hızlıca yumurtalı ekmek hazırlamamız gerekiyor ama nasıl hazırlandığı hakkında hiç fikrim yok. O yüzden internetten baktım. Sanırım yumurta harcına ekmeği bandırıp sonrasında bunu ısıtacağım. Yani pişirmeye bırakacağım. Bence bunu yapabiliriz. 150 gram kadar tam buğday ekmeği. Şansa bak. 200 gram geldi. Şundan bahsetmeyi unuttum hızlıca. 79,5 olarak bitirmiştik. Bu sabah 82,5 olarak uyandım. Yani yaklaşık 5-6 günde 3 kilogram aldım diyebilirim. Ya şu an hala yağ oranım hiç fena durumda değil. Ya zaten bu kadar kısa sürede yağlanacağımı da düşünmüyorum. Ya elbette vücudum birazcık su tuttu. Dün birazcık saçma beslendim.
Tamam, umarım şu anda beni alıyorsun. Tamam. Şimdi bu tavayı yağlamamız gerekiyor. Sonrasında sakin bir şekilde yumurtaya batırdığımız ekmekleri tavanın üzerinde birazcık pişirmemiz gerekiyor. Tamam, bugün ne yapacağız? Başta bacak yapacaktık ama bir önceki videoda yaptığım bacak idmanının boşa gitmesinden ötürü birazcık hevesim kırıldı. O yüzden bugün sizinle birlikte çekiş idmanı yapacağız. Şimdi bir önceki videoyla tıpatıp aynı olmasını istemediğimden ötürü birkaç hareket değiştiririz. Ya da direkt olarak varyasyonları değiştiririz. Ups. Tamam. Gerçekten iştahım açıldı. Tamam, eğer bu denememde bunu başarırsam büyük ihtimalle her sabah yiyeceğim yegane şeylerden birisi bu olacak. Ya zaten dönem dönem bir şeylere sürekli kafayı takıyorsunuz. Mesela atıyorum bir ara sürekli pankek yiyordum. Ondan önce ne vardı? Yumurtanın üstüne pilav falan atıyordum. Aynen, o vardı. Şimdi büyük ihtimalle bir dönemde bu beni götürür. O zaman ben şimdi idman hakkında birazcık ne yapacağımızı düşüneyim. Sonrasında bunların olmasını bekleyeyim. O zaman olunca görüşürüz. Yani bence oldu. Kesinlikle oldu. Yani evet. Sanırım biraz daha tuz atılabilirmiş ama ilk denemeye göre bence gayet mükemmel. İdman hakkında ne yapacağımızı kararlaştırmaya çalışıyordum. Ama zamanım olmadığı için dolayısıyla bunu da şey yapamadım. Bu yüzden idmana gittiğimizde ne yapacağımız idmanda belli olacak. Tamam. Şimdi onların hepsini otobüs beklerken yemek zorundayım. İlk hareket neyse, ilk harekette görüşmek üzere. Umarım bu acele edişimize değer bir idman olur bizim için. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk hareket her ne olacaksa. İdman olabildiğince değiştireceğimi söylemiştim. Ama sırta bu hareketle başlamanın verdiği diğer birçok hareket vermiyor. Şimdi zaten sistem belli. Bütün hareketler ilk set. Bahsettiğim zamanımız zaten çok fazla yok. O yüzden hiçbir harekette gereğinden fazla oyalanmadan hepsini bir set work, bir set back off olacak şekilde hızlıca girip çıkacağız. Dediğim gibi zaten çok başka bir seçeneğimiz yok. Ups. Umarım şu an beni alıyorsun. Ve sesim de.
Sanırım latım yerinden çıktı. Evet, <laughs> bu kadar absürt bir kiloya girmemem gerekiyordu. Her neyse, sonraki sette bunu telafi edebiliriz. O yüzden telafi setindeyiz. Az önce niye böyle bir aksiyon aldım hakkında hiçbir fikrim yok. Tamam, şimdi 35'te iyi bir set girmeye çalışacağız. Umuyorum iyi bir set olacak. 5, 6, 7, 10, 12. Oh. 3 tane daha. Aa, tamam. 3 tane daha atabilmem oldukça zordu. Videonun başında bir önceki çekiş gününden farklı olacağını söylemiştim ama sanırım aynı olmaya doğru gidiyor. <laughs> Şimdi yaklaşık bir saatimiz var. O yüzden olabildiğince acele davranmamız gerekiyor. Yanıma straplerimi aldığım için dolayısıyla deadlift ya da barbell row yapamayacağız. O yüzden bugün bizim için biraz daha tek kol çekiş değil de latlara önem verdiğimiz bir gün olacak. Aslında bir öncekiyle tıpatıp aynı gibi. Olsun. Sırttan kısıp kolda enerjimizi harcarız. Aslında kaybettiğim bir şey olmuyor. Sadece doğru açıdan bakman gerekiyor. Of. Tamam, bunu indirmem lazım. 7. Az önce söylediğim şeyi çiğnemek istemiyorum. O yüzden ağırlığı düşürmeyeceğiz. Ama bu ağırlıkta daha iyi bir set çıkarmaya çalışacağız. Kameranın lensinde bir gariplik var. Çünkü telefonu değiştirdim ve sanırım bir takım renk ayarları yapmam gerekiyor. O yüzden her klipte videoya çok aydınlık ya da çok karanlık. Şimdiden kusuruma bakmayın. Tam bir gerizekalı olduğum için Sete girerken kamerayı açmak yerine kapatmışım. Bir önceki set 30'larla girdim. Ya bu hareketi zaten çok seviyorum. Bir önceki videoda bahsetmiştim bundan. Bu hareketin tek sıkıntısı bana kalırsa adapte olma süreci. Şimdi ağırlıklar yere doğru basınç uyguladığından dolayı, sen de doğal olarak sehpaya yaslandığından dolayı göğüs kafesin ister istemez sıkışıyor. Bu yüzden de bir bakıma aslında bacaklarınızla bir yandan destek almanız gerekiyor. Ya alışınca gerçekten güzel bir hareket ama eğer yeterince adapte olamadıysanız gerçekten zulüm gibi geliyor. İkinci setteyiz. İlk seti çekemedim kamerayı kapattığımdan dolayı. Tamam. Sorun değil. Moral bozmaya hiç gerek yok. Artık gerçekten her sete girmeden önce kamerayı bir kez kontrol etmek istiyorum. Uf. Bilmiyorum. Bir bakıma travma gibi bir şey kalmış oldu. <laughs> Aa. Tamam. Back off'tayız. Uf. Şimdi tekrar limitimiz yok. Gidebildiği yere kadar götürmeye çalışacağız. Ana odaklanmamız gereken şey ise olabildiğince kası esnetmek. Çünkü zaten back off set, ağır girmiyoruz. Kısa hareket aralığında yapmamızın hiçbir anlamı yok. 4, 5, 6, 7, 1, 6. Gerçekten bok gibi hissettirdi. Çok garip yerlerimden şu an ter akıyor. Elbette bu güzel bir şey ama dışarıdan bakınca birazcık rahatsız edici duruyor. 3, 4, 5. Pekala. Şimdi başladığına kesinlikle eminiz.
Oh. Oh. Sırt pump'ı da göğüs pump'ı da birbirinden çok farklı. Ama ikisi de gerçekten güzel hissettiriyor. Oh. Tamam, son sete giriyorum. Bu akşam yemekte görüşürüz. Oh. Bisepslerime kramp giriyor. <laughs> Aa, tamam. Bundan fazla devam ettirmenin çok mantığı yok. Kısa kesmemden de anlayabileceğiniz üzere bugün çok fazla modum yoktu. Ya aslında modum yoktu dememden kastım, İdmanın ilk hareketinde hani iyi bir idman olmayacağını zaten anlamıştım. Yani orada idman yapmayıp gidip dinlenmem gerektiğini de anladım dolayısıyla. Ama olsun, yine <laughs> devam ettirmeye çalıştım. O yüzden evet, son öğünle birlikteyiz. Burada 500 gram patatesimiz, 600 gram pirinçten arta kalan ve tavuğumuz var. Burada da elbette dünyanın en iyi icadı Zero var. Burada birazcık sağlıklı hissedebilmem için maydanoz koydum. Tamam, çok inandırıcı gelmeyebilir ama elimden geldiğince <laughs> yeşillik tüketmeye çalışıyorum. Havalar artık gerçekten soğumaya başladı. Ya bu bir bakıma iyi bir şey tabii ki. Çünkü Vaktimizin daraldığı anlamına geliyor. Bu da beni motive ediyor. Ama eklemek istediğim birkaç bir şey var. Şimdi havaların soğumasıyla birlikte gün içinde doğal olarak uzun bir süre soğuğa maruz kalıyorsunuz. Ve gün içindeki vücut sıcaklığınızı korumazsanız bir, idmana gittiğinizde kaslarınız sakatlanmaya daha elverişli olacaktır. İki, idmana geldiğinizde pump almanız yaz mevsimine göre biraz daha zor olacaktır. Ya ben kendi şunu gözlemledim. Yani ben genelde çok çok fazla terleyen bir insanım ama bu ilk havaların soğumasıyla birlikte zaten hasta oldum. Mevsim değişiminden kaynaklı hem de diyette olduğum zamana denk geldi. O yüzden bunun olması çok da garip değil. Ya ben normalde çok çok ama çok fazla terleyen bir insanım. Ya bu kimine göre iyi bir şey, kimine göre kötü. Bence güzel bir şey. Ya bu sayede daha fazla sıvı tüketmem gerekiyor. İdmanda su attığım için. Gün içindeki vücut sıcaklığınızı korumazsanız dediğim gibi idmana geldiğinizde kaslarınız sakatlanmaya daha müsait oluyor ve yani açık konuşmak gerekirse ben havaların soğumasıyla birlikte ilk hafta idmana gittiğimde ya asla pump alamıyordum. Yani gerçekten pump alamıyordum. Ve hani normalde çok çok fazla terleyen ben idmanı bitirmeme yakın hala ellerim buz gibi oluyordu. Ya bu gerçekten iğrenç hissettiriyor ve şunu fark ettim. Gün içindeki sıcaklığınızı olabildiğince korumanız gerekiyor ki idmana gittiğinizde bundan etkilenmeyin. O yüzden artık dışarı çıktığımda hani terleyecek kadar kalın giyinmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten uzun bir süre dışarıda kalıyorsun. Uzun bir süre soğuğa maruz kalıyorsun. Ki vücut sıcaklığın ister istemez düşüyor. Ve idmana geldiğinde bunu toparlaması hem çok zahmetli. Yani toparlayamazsanız zaten pump alamıyorsun. Gerçekten bugünleri göreceğim hiç aklıma gelmezdi. Beklentimi karşılayan bir idman olmadı. Ya zaten eğer bir idman kötü geçiyorsa bunun birçok sebebi var. Bir, yeterli uyku uyumamışsındır. İki, yeteri kadar besin tüketmemişsindir. Üç, kasların kendini tam anlamıyla yenilememiştir. Yani o recover sürecini daha tamamlamadan kasları bir daha ezmeye çalışıyorsundur. Aslında iyi bir uyku eşittir iyi bir recover, yenilenme demek. Ama bazen bir idmanda kaslarınıza gereğinden fazla hasar verdiğinizde, kasınızı ezdiğinizde ya birkaç gün orayı dinlendirmeniz gerekiyor. Ki atıyorum ben kas gruplarından ayrı konuşmak gerekirse bile vücudunuzun bir sinir sistemi var ve bu sinir sistemi ne kadar yıpranırsa Kaslarınızın onarılma süresi de o kadar artıyor. Aslında idman yapmak kadar dinlenmek de çok önemli. Lanet olsun ki evim ve spor salonu arası 1,5 saat. İdmandan çıkıp eve 1,5 saat yol geliyorum. Eğer otobüs gelmezse bu 2 saatte buluyor bazen, nadir bile olsa. Ama oluyor mu oluyor. Eve geldin, hızlıca duşa girmen lazım. Hala alman gereken hayvan gibi kalori var. Bunun yanında yarın yiyeceğin yemekleri de hazırlamak zorundasın. İster istemez hani uyku saatim gece 2'yi falan buluyor. Hani 2'de uyursam zaten 6'da kalkıyorum. Yani 4 saat uyku. Ha, gün içinde uyuyabildiğim kadar uyumaya çalışıyorum. İdmana kendimi öyle hazırlıyorum ama elbette hani o kaliteli uykunun verdiği şeyi vermiyor. Kesinlikle vermiyor. Şimdi bir sonraki video kesinlikle bacak videosu olacak ve umarım güzel bir idman olur. Tamam. Hızlıca bunları yiyip uyumam gerekiyor. Çünkü yarın okul var ve ben hala bir 10. sınıf öğrencisiyim. Tamam. Sonraki videoda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediyseniz videoyu sarmadan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.